Evet arkadaşlar, bugün Gangstar Vegas'ta efsanevi video, herkese merhaba. Bugün Gangstar Vegas'ta trafik polisi olacağız. Videoyu başlamadan önce en az 5 like bekliyorum. Diğer videoya 6 like attınız, buna da bir 5 like atarsınız. Şimdi arkadaşlar bu arabalar benim tarzım değil. Şimdi şuradan bir 20.000 dolara yatırıp para vereyim. Oyun parasını tabii ki. Gerçek para yatırmam ben oyuna. Tamam, bu araba çok sevmiyorum. Bu hiç olmaz. Şunu alayım bakayım. Bunu hiç görmedi tabii. Tamam, bu benim polis için iyi olur. Hem hızlı hem güzel. Of, oyun bir kere de aracı zaten dibime park etsen güzel olacak. Kendimi öldürdüm. Aferin. Çok teşekkür. Birazcık da eğlenelim tabii ki de ya. Şu an trafik polisi değiliz nasıl? Of, of. Neyse. Tamam, cıvıttık. Oğlum nerede lan araç? Oyun nereye koydun lan? Ha, dibime koymuş aslında. Tamam. Uf, uf. Tamam arkadaşlar. Abilerim, abilerim yavaş yavaş yavaş. Aferin, bu hız kuralları. Tamam tamam. Bir saniye. Abla çık. Abla böyle motor mu sürülür? Tamam neyse. Oha, iki tane araba. Evet arkadaşlar, şu anda denetleme yapıyoruz. Buralar çok olmaz ya hızlı aynen. Camaro nasılsın? Tamam, gece oldu artık, çok hızlı artar. Şimdi arkadaşlar buraları acayip çok yüklenelim. Çünkü buralarda hız sınırı acayip şey yapılıyor, önemsizlik. Tabii ki ben hariç. Tamam.
Yavaş. Bir saniye, bir saniye oğlum polis. Bir saniye. Abi polisi böyle mi yapılır lan? Trafik polisiyiz biz burada. Abi ceza ödersin ha. 5000 dolar yazdım. Bu polise vurduğun için. Ha, ve de polisi geçmekten ekstradan bir 10.000 dolar yedin.
What should we pick up today?
Ve de ekstradan arabanı patlatacağım.
What's the
Bu aradan ateş edilmiyor, tamam.
Bored of the same old thing? Then call Heidi's Hot Slices.
Abi artık 10.000 dolar ödersin. Şey, artık ceza olarak ne ödeyeceksin öde.
Some may call them
Bir saniye motor.
Hottest and spiciest varieties in Vegas.
Ne yapıyor?
We've got French, Hawaiian, Sicilian, and our very special
İyi tamam.
Whoa, with so many slices, how could I
Abi çok hız yapma. Neyse ben zaten tüm herkese hiç ceza yazasım yok.
10 of our sauciest slices ready to do things that'll bring you to your knees.
Şöyle vurasım var.
Nice.
Heidi's Hot Slices. If we're not at your front door in 30 minutes or less, you can use the back door for free.
Şöyle.
Ronnie Q is back again on K-Wall 104.2 with my weekly reminder of these things to do in Vegas.
Kardeş bir daha bir daha bir daha öyle bana artistik taslama.
Ronnie's rules.
Allah Allah, bir saniye.
Ronnie's rule number 1, wine coolers.
Tak.
Sure, no one drinks them, but that's what makes them cool.
Lamborghini. Bak bak bak, artistik taslıyor bize Lamborghini.
Ronnie's rule number 2, drive west on Highway 9 until you see the flashing lights and pull over.
Lamborghini burada çok hızlı araba sürülmez, tamam mı?
Bucks. Cruise parking down a beaten road.
Güzel yarış arabasısın da.
Then get ready to watch the best animal sacrifice of your life.
Ama böyle de hızlı gidersin yani.
That being said, I have to point out that animal sacrifices are so cool, you know, when I Ronnie's rule number 3.
Bak bak yine hızlı gidiyor. Neyse bu arabam pahalı olduğu için 20 30 bin dolar yazı verdik, artık yapacak bir şey yok.
You need to listen to my rules to know what to do for yourself, then do what I decide. Find your own path. Listen in next week 7 on FS.
Oğlum yavaş yavaş, insan bari çekilir.
You kidding?
Güzel uçtuk. Bunlar zaten vuracak çok kişi olmaz ya.
I always considered myself a happy person, you know?
Buraya çok kişi gelmiyor.
But lately, I found myself growing sad.
Biz sadece bir yeri unuttuk.
Are you sick of the sideways glances you get from friends and family because you're such a all the time?
Arkadaşlar şu anda polislerle denetleme de yapmıyor. Şu anda hız yapacak tam zamanları var.
Ask your doctor. How to try is right. Warning, side effects dizziness, constipation, fatigue, unpleasant symptoms,
Hey Camaro. Bir saniye hız yapıyorum. Bir de önde araba geldiği halde çekilmedin.
Some patients may experience try only reference.
Bir saniye.
Contact your doctor if your teeth and or hair are falling out.
Artistik taslamaz lan.
Use diets that include protein, carbohydrate.
Oğlum biz size böyle mi öğrettik?
Changed my life forever.
Al sana 100.000.
Thanks, Doc.
Yok. Yani 25.000 TL ödeyeceksin hadi.
It's Ronnie Q on K 104.2.
Da 20.000 20.000 TL diyelim.
This is In the City by the Chromatics. So hot.
Ha bakın polisler de denetlemeye gelmiş. Gördünüz mü? Bir saniye arkadaşlar, şöyle güzel bir yer var. Oraya da gidelim. Orayı denetleyelim. Bu arada araçta şoför. Lan yavaş yavaş. Arkadaşlar trafik polisi gece olduk yani, bu tam bir şanssızlık, bir saniye. Ben şöyle bir hıza basayım. Araba bitti be. Maşallah burada çok iyiymiş. Arkadaşlar buraya hiç gelmedik. Tamam. Buralarda arkadaşlar hız sınırı acayip acayip şey yapılıyor. Önemsizlik. Yavaşla. Abi araba neye koyacağız? Bu çok hızlı. Hem de bu saatlerde böyle arabalar sürülmez. Araba neye koydum hadi. Bak bak. Sonra taplıyoruz.
Ronnie Q here, sending out delicious vibes from the KWOT studio.
Gördün mü? Abla polislerden tarafına taplıyorum.
If you follow my blog, you know that I am all about, like, weird metaphysical news items.
Ama hakikaten bundan da hız yapılmasın gibi değil ki.
This doesn't only happen in the physical realm, people. It happens in the realm beyond the veil.
Tamam.
Anyway, last night I'm perusing my favorite ghost hunters blog, and I read that studies done in Eastern Europe found vegans are less likely to have their spirit bound to Earth after they die than meat eaters, or as I like to call them, murder munchers.
Geçti. Biz burayı denetleyelim bakalım. Yavaş yavaş şöyle geziyoruz işte.
So, people, if you're not interested in haunting your loved ones for all time, you'll cut the steak out of your diet.
Bir saniye. Buralar temiz.
More evidence. You're experiencing KWOT 104.2 with Ronnie Q.
Selam. Hop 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 hop.
Prepare yourselves for Laserhawk's Rad Jam Overdrive.
Arkandan biri geliyor. Çekileceksin abim. Bak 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 bak. Aslında ben senin, neyse ben sana şöyle bir 50.000 dolar yazayım da geçeyim. Plakayı nasıl olsa aldım. Plaka 15.000 dolar öder artık. Döndük dolaştık yine aynı yere geldik. Hey, hey, bir saniye bir saniye. Sokakta böyle gezemezsin. Bunu. Ya. Neyse arkadaşlar, biz şimdilik videoyu bitirmek zorundayım desem daha bitmesin. Şimdi ben şöyle bir atlayayım. Güzel gitti.
Hey, hey, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bak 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 bak. Silah attım halde şey yapmıyor ya. Tıkını çıkarmıyor. Hey hey hey. Böyle kaza yaparsın işte. Ne oldu? Gördün mü? Bak kız yapmayın. Maşallah bugün 100 bin, yaklaşık 100, 200 bin TL ceza yazık bakın, Allah Allah. Çok teşekkürler.
Straight alternative included. You all heard how I feel about buying stuff and consumerism, So you know how much it pains me to see you really need to buy these caked on boots.
O Camaro satan sat. Bugün ekstradan 50 bin TL yazdım sana. Bugün en pahalı sen patladın.
Not only
Neyse seyirciler arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın ve videoma en az 5 like atın. Herkese öbür videomda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hello there, Vegas. Barry Jones here with a friendly reminder that it's Adoption Weekend down at Back.
Hadi bakalım diğer videoda ne gelecek Gangstar Vegas'ta.
So if you're lonely and find yourself needing some companionship, why not head on down there and pick out a new friend? And if you're in need of a different kind of companionship, then don't forget about sexy senior singles.